Anızın tanımı nedir? Üzerinde bulunduğumuz buğday tarlası gibi veya arpa tarlası gibi ürünü kaldırdıktan sonra geriye kalan sap kısmı anız olarak tanımlanır. Anız yangını birkaç çeşidi var aslında. Anızı neden yakarlar? Bazen dikkatsizlik sonucu, işte sigara izmariti atması, bizim çevreyi bilinçsizce kullanmamızdan dolayı cam artıkları, içtiğimiz soda şişelerinin artıklarının sıcak ve güneşle karşılaşma sonucu veya işte üstünde traktörle, biçerle çalışıyoruz tarım makineleriyle. Bunlardan çıkan e, kıvılcım sonucu kazara yanabilir. Bunun dışında bir de çiftçilerimiz devlet kurumlarımızın yasaklamasına rağmen bilerek anız yakarlar. Bunun çeşitli sebepleri var. Mesela bunlardan birincisi iyi bir tohum yatağı oluşturmak. Ondan sonra günümüz şartlarından gereği peş peşe ekim yapılıyor tarlalarımızda. Bunu hızlandırmak için bir de mübzere geride kalan sap tanelerinin e, mübzere tıkamaması için bilinçli olarak anız, anız yakar bizim çiftçilerimiz. Zaten anız yakımı atalarımızdan görülmüş bir şey aslında. Yani o zamanki tarım teknikleriyle yapılmış bir şey. Günümüz tarım tekniklerine göre anız yakımı zaten çağ dışı kalmış bir olay.